Merhabalar. Bugün iki önemli haber var. Biri İsveç'ten geldi. İsveç merkezli Expressen gazetesinde yer alan bir habere göre Türkiye yaklaşık 10 yıl önce İsveç'te Kürtlerin düzenlediği bir organizasyona katılan İsveç Savunma Bakanı'nın görevden alınmasını istedi. Şaka değil, gerçek. Bu konuda resmi açıklamalar da var. İsveç hükümetinden, Savunma Bakanı'ndan gelen açıklamalar da var. Ama önce şunu söyleyeyim. Türkiye, İsveç Savunma Bakanı'nın 10 yıl önceki İsveç'te düzenlenen bir etkinliğe katıldığı için görevden alınmasını istiyor. İsveç merkezli gazeteye göre Türkiye sadece bunu istemekle de kalmıyor. NATO üyeliği karşılığında İsveç'ten Ankara'ya yönelik silah ambargosunu kaldırmasını da istiyor. Ayrıca PKK'ye ve YPG'ye silah yardımı yapıldığını iddia ediyor ve bunlara silah ve askeri ekipman tedariğinin durdurulmasını da istiyor. Bir isteği daha var. İsveç'in terörle mücadele yasalarını değiştirmesini de talep ediyor. Şaka gibi ama gerçekten şaka değil. Türkiye Savunma Bakanı'nın istifasını istiyor, yetmiyor. PKK'ye ve YPG'ye verdiğiniz silah desteğini kesin diyor. Bana uyguladığınız silah ambargosunu kaldırın diyor. Ve ayrıca terörle mücadele kanunlarınızı değiştirin diyor. İsveç'in PKK'ye, YPG'ye silah verip vermediği konusunda bugüne kadar net bir bilgi de yok. Taraflardan yapılmış açıklamalar da bu iddiaları yalanlıyor. Ama buna rağmen Türkiye böyle bir durum varmış gibi davranıyor ve dediğim gibi böyle akıl almaz iddialarda ve taleplerde bulunuyor. Burası önemliydi. İsveç Savunma Bakanı da bugün bir açıklama yaptı. 2011 yılında Kürtlerin İsveç'te düzenlediği bir etkinliğe katıldığını söyledi. O zamanlarda Kürt sorunun demokratik yollarla ve müzakerelerle çözülmesi gerektiğini söyledim. Bugün de aynı şeyi söylüyorum dedi İsveçli Bakan. Benim hiçbir zaman barışçı yollar dışında bir yolu savunmam zaten mümkün değil diyor. Ben terörizmi hep reddettim. Benim bunun dışında bir yorumum yok diyor. İsveç Savunma Bakanı'ndan gelen açıklama böyle. İsveç hükümeti de zaten PKK'ye, YPG'ye silah yardımları konusunda Türkiye'nin iddialarını ise habire yaptığı açıklamalarla reddediyor, yalanlıyor.
Burası önemliydi çünkü Türkiye sonuçta İsveç'ten hem gerçeğe uymayan hem kimsenin kabul edemeyeceği bir takım taleplerde bulunarak aslında işi yokuşa sürmeye çalışıyor ki bunun arkasında başka bir planın, bir stratejinin olduğu anlaşılıyor. Bu konuda da bugün yine BBC'de çıkan bir yorum çok ama çok önem kazanıyor. BBC'de bugün yer alan bir yoruma göre ise Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın üyeliğini veto ederek, bu konuda krizler üreterek Rojava'nın savunma gücü YPG'yi bir tehdit unsuru olarak NATO'ya kabul ettirmeye çalışıyor. BBC diyor ki Türkiye geçmişteki zirvelerde de, NATO zirvelerde de konuyu gündeme getirdi. YPG'yi, SDG'yi, Rojava'yı bir tehdit unsuru olarak NATO savunma planına aldırmaya çalıştı. Ama bu kabul görmedi. Şimdi Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusunda bu meseleyi de yeniden harlıyor, gündeme getiriyor ve bu konuda ısrar edeceği de anlaşılıyor. Türkiye, Rojava'ya karşı İsveç'in ve Finlandiya'nın üyeliğini bir kart olarak, bir koz olarak kullanıyor ama NATO ülkelerinin Rojava'yı bir tehdit olarak kabul etmeleri, bir tehdit unsuru olarak değerlendirmeleri mümkün değil. Mümkün değil çünkü Amerika Birleşik Devletleri ile başta olmak üzere NATO ülkelerinin çoğu IŞİD karşıtı koalisyonda SDG'yi, YPG'yi, Rojava'yı bir müttefik olarak görüyor ve bu ilişkileri devam ettiriyor. Her ne kadar ilişkilerin siyasi boyutu gelişmemiş olsa da askeri boyutu sürüyor ve Rojava uygar dünyanın olduğu gibi NATO ülkelerinin de bir müttefiki olarak öne çıkıyor. Aslında Türkiye'yi rahatsız eden de bu. Türkiye aslında tehdit unsuru olarak kabul ettiremeyeceğini biliyor Rojava'yı ama en azından ilişkilerin kesilmesini, desteğin kesilmesini istiyor ki bu da bu konjüktürde IŞİD tehdidinin devam ettiği bu konjüktürde mümkün görünmüyor. Fakat Türkiye'nin de burada amaçlarına ulaşamayacağını düşünmediği hesaplanamaz. Yani Türkiye NATO'dan, NATO ülkelerinden bu taleplere karşı nasıl bir tavır geleceği, nasıl bir tepki geleceğini iyi biliyor. Ama buna rağmen de bu talebinde ısrar ediyor. Sebep de şu: Türkiye NATO'da bir kriz üretmek istiyor. Arkasına aldığı ya da kendisini kışkırtan, teşvik eden Rusya ile birlikte NATO'da kriz üretmek, NATO'yu kendi içinde meşgul etmek, kendi iç sorunlarında boğuşur hale getirmek istiyor.
Bunu da yine Rojava için yapıyor. Yani Rusya'nın çıkarları Putin'in kara kaşı kara gözü için değil. Bunun karşılığında Putin'den, Rusya'dan Rojava'ya işgal konusunda destek elde edebilmek için yapıyor. NATO'yu krize sürüklerken Rusya'nın Rojava'da kendi önünü açacağını düşünüyor. Ya da böyle bir pazarlık yapıldı Rusya'yla ve bu pazarlıkların sonucu olarak Türkiye böyle üst perdeden, böyle akıl almaz, şaka gibi gelen saçma sapan taleplerde bulunuyor. İsveç Savunma Bakanlığı görevden alınsın, İsveç terörle mücadele yasaları değişsin, İsveç şunu yapsın, İsveç bunu yapsın, yok yetmiyor NATO Rojava'yı tehdit unsuru olarak kabul etsin diyor. Böyle absürt iddiaları ve talepleri aslında NATO'da bir kriz üretmek için gündeme getiriyor ve dediğim gibi bunun karşılığında Rusya'dan, Putin'den elde etmeyi umuyor. Böyle bir hedefi, böyle bir amacı var. Şimdi bu kadar üst perdeden böyle saçma sapan taleplerle uluslararası kamuoyunun önüne çıkan Türkiye'nin bunlardan kısa sürede vazgeçeceği de pek olası görünmüyor. Gerçi Erdoğan böyle iç siyasette, dış siyasette rüzgar gibi gülü gibi döner. 180 derece bir takla atabilir koşullar değişince dün evet dediğine bugün hayır, bugün hayır dediğine yarın evet diyebilir. O farklı bir şey. Onun fıtratında böyle keskin dönüşler var ama bu Kürt meselesi söz konusu olunca, derinlerde bir devlet stratejisi de söz konusu olunca bunların kolay kolay geri adım atmayacakları anlaşılıyor. Yani NATO'daki Türkiye ile ilgili kriz, Türkiye'nin ürettiği kriz, Kürtler üzerinden, Rojava üzerinden ürettiği kriz devam edeceği anlaşılıyor. Şimdi 16 Haziran'da NATO Savunma Bakanları toplanacak. Orada konu görüşülecek. Bir de işte 29-30 Haziran'da İspanya'nın başkenti Madrid'de NATO zirvesi var. Bu NATO zirvesi şundan önemli. 2030 stratejik belgesi hazırlanacak NATO'nun, gözden geçirilecek daha doğrusu. Strateji belgesi tartışılacak. Türkiye bu strateji belgesinde Kürtlerle ilgili bir sayfa açmak istiyor. Çok zor dediğim gibi ama Türkiye'nin bunu başaramasa da bir kriz üreterek başka yerlerde özellikle Kürtlere karşı Rojava'da bazı kazanımlar elde etmeyi amaçladığını biliyoruz. Onu da az önce söyledim. Rojava ile ilgili bu iki önemli kritik gelişmenin yanı sıra bu hafta ciddi pazarlıkların olacağı da görülüyor. İran Dışişleri Bakanları ile Rus Dışişleri Bakanları Türkiye'ye gidiyorlar. İran Bakanı'nın bugün gitmesi bekleniyordu. Bu saate kadar henüz basına bir şey düşmedi. Eğer son dakikada iptal edilmediyse İran Dışişleri Bakanı bugün Ankara'da olacak. Lavrov da Rus Dışişleri Bakanı da aslında çarşamba günü Türkiye'ye gidecekti. Onun da ziyaretinin bir gün öncesine çekildiği söyleniyor. Belki İran, Rusya, Türkiye Dışişleri Bakanları arasında yarın Ankara'da bir zirve de gerçekleşebilir ya da ayrı ayrı görüşmeler olur ama bu görüşmelerin temel konusu ve Ana gündem maddesi Rojava. Bölgede de bir takım gelişmeler var. Esad ordusunun Halep'e ve yukarısına Til Rifat'a İran milisleriyle beraber güç gönderdiğini söylüyor gözlemevi ve yerel kaynaklar. Aynı şekilde ama Rusya'nın askeri hareketliliği çok aktif. Buna rağmen Rusya'nın da bazı bölgelerde İran milislerinin işte çatışmanın olası olacağı cephelere doğru hareketlenmelerinin önünü kestiği gibi iddialar da geliyor. Tiltemir'de mesela aynı sırada o taraflarda İran'a bağlı milislerin Suriye ordusuyla birlikte yukarıya doğru geçmesine Rus askerlerinin izin vermediği ileri sürülüyor. Rusya İran'la ilgili de zannedersem bir denklem kurmaya çalışıyor ki Türkiye ile aralarındaki stratejik işbirliğinin bundan da etkilendiği anlaşılıyor. Bu pazarlıklardan ne çıkacağı bilinmiyor ama Rojava'da şöyle ya da böyle bir işgal girişiminin kaçınılmaz olacağı anlaşılıyor. Türkiye'nin bütün diplomatik, askeri, siyasi, politik girişimleri buna dönüktür. Bu pazarlıklar hangi bölgelerde ne tür sonuçlar verecek önümüzdeki günlerde netleşecek ama dediğim gibi Rojava'daki kritik günler, Rojava'nın üzerindeki kanlı, kirli pazarlıklar devam ediyor. Bu İsveç'ten gelen ve BBC'nin hazırladığı yorum önemliydi. Türkiye'nin NATO'da Kürtlere dönük hazırlamaya çalıştığı bu kirli strateji, bu tehlikeli politik girişimler Kürt kamuoyu, Kürt ulusal demokratik dinamikleri açısından da bilinmesi gereken şeylerdir. Kamuoyumuzun, basınımızın bu konuların üzerine gitmesi, bunları deşifre etmesi ve bu konularda toplumu bilgilendirmesi gerekiyor ki toplum ne tür tehditlerle ve ne tür girişimlerle karşı karşıya kaldığını bilsin. En azından Kürt toplumu ve Kürt siyaseti buna uygun, buna göre bir takım önlemler alabilsin. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Size iyi bir gün diliyorum.